Yani aslında uyuşturucu konusu Türkiye'nin temel sorunlarından bir tanesi. Bu başlı başına eline alınacak bir konu. Yani şimdi, şimdi uyuşturucunun e, Türkiye'de bulunması, satılması artık e, uyuşturucu kullananlar açısından bir ihtiyaca dönüştü. Nasıl bir ihtiyaca dönüştü? E, Amatemlerde randevu bulamıyorsunuz. Ki Amatemler e, tedavi merkezi olmaktan çıkmış vaziyette. Yani herkes orada e, işte bir, e, bir hap alıyorlar. E, üç gün boyunca uyuyorsunuz. E, dolayısıyla da üç gün uyuşturucu kullanmadığınız için kapalı alanlarda oradan arınmış oluyorsunuz. Yani krize girmiyorsunuz, yoksulluk krizine girmiyorsunuz.
Çok önemli böyle merkezler, evet.
E, bu konuda Yeşilaycılık dönemim var benim. İki senelik, üç senelik çok ciddi çalışmalarım var. E, o yüzden
Evet, çok ciddi eğitimler aldı Ramazan Bey.
çok ciddi eğitimler de verdim.
Uyuşturucu.
E, dolayısıyla şimdi e, özellikle mesela bak torbacılar, Üstad daha iyi bilir. Yani Türkiye'de hep torbacılar yakalanıyor. Yani suyun başına e, çok operasyon yapmıyor. Mesela Zindaşti'yi alıyorlar. Zindaşti'yi milyonlarca dolarla işte Burhan Kuzu e, e, portresinde ortaya çıktığı gibi e, para karşılığında şey yapıyorlar. Zaten bu, bu, bu uyuşturucunun maliyetine yansıyor. Yani çünkü alıştırmışsınız, insanları yoksulluk çekiyorlar. Mesela diyelim ki e, alkolü yasaklamak mümkün mü? Türkiye'de değil. Yani ne kadar e, yasaklarsınız o kadar kaçak oluyor. Uyuşturucu da maalesef o seviyeye geldi. Türkiye'de topyekun bir mücadele yapılması lazım. Yani bütün kurumlar, devlet, sivil, e, özel kuruluşlar, yani bunu engelleyiciden ziyade, yani tabii ki engelleyeceğiz. Tabii ki bu bir suçtur. E, bu suça karışanları mutlaka toplumdan izole etmemiz lazım ama e, bu suçun içerisindeki mağdur olan, yani kullanıcı haline gelen, kullanıcı olup da e, para bulamadığı için de torbacıya dönüşen, yani satarak kendine temin etmeye çalışan insanlar grubu var.
Evet.
Yani dolayısıyla burada zin, tabii
Maalesef böyle bir durum var.
O yüzden hı hı.
zincirleme, silsile, silsile bir suçlar işleniyor. Artık bu psikolojik ve sosyolojik e, toplum toplumu tehdit eder hale geldi. Toplum komple burada e, birbirleriyle dayanışma içerisinde olması lazım.